Arkadaşlar herkese merhabalar. Ta ilkokul dönemlerinden beri aşina olduğunuz bir konuyu anlatacağım ben şimdi size. Maddenin hallerinden bahsedeceğiz çocuklar. Biliyorsunuz sarmal müfredat sistemi içerisinde ortaokulda da gördünüz bunları, ilkokulda da gördünüz. Ama şimdi lisede farklı bir bakış açısıyla bakacaksınız. Bu su, su buharı farklı fiziksel halde olsalar da çocuklar sonuçta bunların üçü de ne formülüyle gösterilir? Su formülüyle gösterilir. Bu suyun katı halini ifade eder. Su sıvı halini ifade eder. Su buharı da gaz halini ifade eder. Maddenin farklı fiziksel hallerde olmalarına neden olan faktörler nelerdir? Maddelerin farklı fiziksel halde olması bizim günlük yaşantımızı nasıl etkiler? Esas benim burada size anlatmak istediklerim tam, tam anlamıyla da bunlar çocuklar. Şimdi gelin beraber maddenin farklı fiziksel hallerinin özellikleri üzerinde konuşalım. Şimdi tabloyu gelin beraber inceleyelim sizinle. Maddenin katı, sıvı, gaz hali var. Evet, plazma hali de var ama plazma halini ben birazdan size anlatacağım. Şimdi yoğunlaşmamız gereken katı, sıvı, gaz halleri. Şimdi biliyorsunuz maddeler hareket ederler. Katıda tanecikler üst üste istiflendiği için hareket sadece titreşim hareketi olarak gerçekleşir. Sıvıda ise titreşim vardır, dönme vardır, yer değiştirme vardır. Yer değiştirmenin diğeri de arkadaşlar öteleme. Şimdi suyun bu hareketleri sıvıya ne özellik kazandırır? Tabii ki akışkanlık özelliği kazandırır. Gaza baktığımız zaman gaz tanecikleri de titreşim yapar, yer değiştirme yapar, dönme hareketi yapar. Peki şekil olarak baktığımızda evet katıların belirli bir şekilleri vardır. Sıvıların ise belirli bir şekilleri yoktur. Bulunduğu kabın şeklini alırlar. Aynı durum gazlar için de söz konusudur. Gazların da şekilleri belirsizdir. Onlar da bulundukları kabın şeklini alırlar. Peki hacim? Katıların belirli bir hacimleri vardır. Siz bir katının hacminin nasıl bulunacağını fizik dersinde öğrendiniz zaten. Ha, ne yapabilirsiniz? Düzgün bir geometrisi varsa taban alanı çarpı yükseklik yapabilirsiniz. Yok, düzgün bir geometrisi yoksa dereceli kaplardan faydalanabilirsiniz. Aynı durum sıvılar için de geçerlidir. Sıvıların da belirli bir hacimleri vardır. Ancak gazların belirli bir hacimleri yoktur. Bu gazların hacmi yoktur anlamına gelmez çocuklar. Bu şu anlama gelir. Benim elimde diyelim ki 1 litre su var.
1 litre su tencereye de koysam 1 litre su, şişede de olsa, sürahide de olsa 1 litre sudur. Ama 1 litre hava. Neye göre 1 litre hava? Demek ki havanın konulduğu kabın hacmi 1 litrelik bir hacimdeymiş. O yüzden 1 litre hava diyorum. O ben 1 litre hava dediğim hava miktarını alıp yarım litrelik bir kaba koysam onun hacmini alır. Yani gazların hacmi yoktur demiyoruz çocuklar. Gazların belirli bir hacimleri yoktur diyoruz. Tanecikler arasındaki boşluğa geldiğimizde katı budur çocuklar. Yani tanecikler birbirine çok sıkı bağlarla bağlıdır. Sıvı budur. Yani aralarında boşluklar vardır. Gaz ise budur. Yani tanecikler arasında çok büyük boşluklar vardır. O yüzden katı tanecikler arasındaki boşluklar yok denecek kadar azdır. Sıvı taneciklerde az da olsa boşluklar vardır. Gazda ise bu maksimum düzeye çıkar. Şimdi katıda tanecikler birbirine böyle bağlı değil miydi? O zaman tanecikler arası çekim kuvveti burada çok etkindir. Sıvıda evet etkileşim vardır ama katıdaki kadar değildir. Gazda ise biz tanecikler arası etkileşimi yok kabul ederiz. Yani taneciklerin birbirlerinden bağımsız hareket ettiklerini düşünürüz. Tanecik düzensizliğine baktığımızda katıların düzenli bir şekilde durduğunu, sıvılarda katıya göre daha düzensizlik olduğunu, gazın ise en düzensiz fiziksel hal olduğunu söyleriz. Peki sıkıştırabilme. Katıyı çok ama çok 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 az sıkıştırabilirsiniz. Sıvıyı ise sıkıştırılamaz kabul edebiliriz çocuklar. Gazı ise sıkıştırabilir misiniz? Evet, sıkıştırabilirsiniz. Hatta gazın sıkıştırılabilme özelliğini biz günlük hayatımızda da kullanıyoruz. Birazdan size bahsedeceğim onunla ilgili. Öz kütle. Öz kütlesi katıda en yoğundur, gazda en azdır. Niye? Katıda hacim en azdır, gazda ise hacim çok fazladır. Bu yüzden de gazların yoğunluğu maddenin fiziksel halleri içerisinde en az yoğun olarak karşımıza gelir. Katılar akışkan değildir. Sıvılar ve gazlar akışkan maddeler olarak kabul edilir. Biraz önce size maddenin plazma halinin de olduğundan bahsetmiştim. Gelin şimdi plazma halini biraz konuşalım sizinle.
Gaz haldeki bir maddeye enerji verdiğinizde maddenin bir kısmı elektron kaybeder ve iyonlar oluşur. İyon, elektron, uyarılmış molekül veya nötr atom içeren karışıma biz ne deriz çocuklar? Plazma deriz. Peki biz plazmayı nerede görüyoruz? Alevde görüyoruz. Nerede görüyoruz? Yıldızlarda görüyoruz. Nerede görüyoruz? Güneşte görüyoruz çocuklar. Plazma yoğunluğu katı ve sıvıdan azdır, akışkandır, belli bir şekli ve hacmi yoktur. Burası çok önemli çocuklar. Yüklü parçacıklardan oluşmasına rağmen nötr özellik gösterir. Yani yüklü tanecikleri içerir. Yüklü taneciklerin sayıları birbirine eşittir. O yüzden nötr özellik gösterir. Ancak yüklü tanecikler sebebiyle de elektriği iletebilme özelliğine sahiptir. Şimdi gelin sizinle bu maddenin üç fiziksel halinin birbirine dönüşümünü konuşalım. Hal değişimi dediğimiz olay çocuklar sadece ısı enerjisi etkisiyle gerçekleşir. Temel itibariyle baktığımızda tamamıyla bir fiziksel olaydır. Yani tanecikler arası güçlü etkileşimlere hiçbir şey olmaz. Zayıf etkileşimler kopabilir veya zayıf etkileşimler oluşabilir. Şimdi madde ya ısı alacak ya ısı verecek. Maddenin katıdan sıvıya, sıvıdan gaza dönüşümüne baktığımızda katıdan sıvıya dönüşebilmesi için maddenin dışarıdan enerji alması lazım. Neden enerji alması lazım? Çünkü katı maddenin en az enerjili haliydi. Sıvıya dönüşebilmesi için dışarıdan enerji ihtiyacı var. Peki sıvının gaza dönüşebilmesi, bunun için de enerjiye ihtiyaç var. Ne yapıyoruz? Katıdan sıvıya geçerken erimenin, sıvıdan gaza geçerken de buharlaşmanın olduğunu söylüyoruz. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim temel bir ayrıntı var. Biraz önce maddenin hallerini konuşurken biz ne dedik? Katı en az enerjili dedik, gaz en çok enerjili hal dedik. O zaman katıdan gaza doğru dönüşümü gerçekleştirirken en az enerjiliden en çok enerjiliye geçiyoruz. O zaman mecburuz çocuklar, dışarıdan enerji desteği almak zorundayız. Peki katı sıvılaşmadan gaz hale geçebilir mi? Evet, geçebilir. Biz buna ne diyoruz? Süblimleşme diyoruz. Bunu kim yapabilir? Mesela bunu naftalin yapabilir.
Bunu kim yapabilir? Bunu iyot yapabilir. Dikkat edin çocuklar, lavabolarda kokuyu alması için banyolarda, tuvaletlerde lavaboların içerisine küçük beyaz toplar koyarız. O toplar naftalindir. Baktığınızda durdukça koku yaymaya başlar. İşte o katı halinden gaz haline geçtiğinin göstergesidir. Veya halıları kaldırdığınızda, halıların olduğu odaya girdiğinizde naftalinin kokusunu alırsınız. Niye? Çünkü naftalin orada süblimleşmeyi gerçekleştiriyor. O koku süblimleşmeden kaynaklı bir koku. Peki gaz maddeye biraz daha ısı verirsek ne olur? İyonizasyon olur. Yani gazı plazmaya çevirmiş oluruz çocuklar. Peki bunun tam tersi söz konusu mudur? Kesinlikle. Bu durumda da en yüksek enerjili olan gazın katıya dönüşürken, gaz hale gelirken aldığı enerjiyi geri verdiğini görüyoruz. Peki maddenin katıdan sıvıya geçişi erime, sıvıdan gaza geçişi buharlaşma, gazdan plazmaya geçişi iyonizasyon. Tam tersini konuşalım şimdi sizinle. Plazmadan gaza geçiş deiyonizasyon, gazdan sıvıya geçiş yoğunlaşma veya yoğuşma, sıvıdan katıya geçiş ise donma. Peki katıdan gaza geçerken süblimleşme mi gerçekleşiyor? Evet. Gazdan katıya geçerken de resüblimleşme veya geri süblimleşme dediğimiz olay meydana geliyor. Kırağılaşma dediğimiz olay su için kullanılır çocuklar. Ama lütfen dikkat edin söyleyeceğime. Burada söyleyeceğim gerçekten çok önemli. Bu olay tüm oluşumu itibariyle bir fiziksel olaydır çocuklar. Bu olayın asla güçlü etkileşimlerle uzaktan yakından bir alakası yoktur. Burada özellikle katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, gazdan plazmaya geçerken zayıf bağların koptuğunu, tam tersinde ise zayıf bağların oluştuğunu görüyoruz. Günlük hayattan bir örnek verelim. Buz H2O mudur? Evet, katı halidir. Su H2O mudur? Evet, sıvı halidir. Su buharı H2O mudur? Evet. O zaman her üçünün de formülü H2O olduğuna göre güçlü etkileşimlerle ilgili burada en ufak bir durum yok. Sadece zayıf etkileşimler var. Olay az enerjiliden çok enerjiliye doğru gidiyorsa ısı alımı söz konusu, yani endotermik bir olay söz konusu. Tam tersinde ise ısı verimi, yani egzotermik bir olay söz konusu.
Şimdi faz değişimi, yani bu katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, gazdan geri katıya, sıvıya dönüşümü biz günlük hayatta nasıl kullanıyoruz çocuklar? Biraz bunlardan konuşalım şimdi sizinle. Denizler neden üstten donar? Bu coğrafya derslerinde de gördüğünüz bir şey, fizikte de gördüğünüz bir şey. Bir de kimyacıdan dinleyin istedim. Diyor ki bakın, su soğudukça hal değiştirir ve buza dönüşür. Soğuk arttıkça da bu buz tabakası kalınlaşır. Tabii buz sudan daha hafif olduğundan suyun üzerinde kalır. Şimdi burada suyun özel bir durumunu hatırlatalım çocuklar size. Su biliyorsunuz artı 4 santigrat derecede olabilecek en yüksek yoğunluktadır. Yani su donarken hacmi büyüyen, yoğunluğu küçülen bir maddedir. Bu nedenden dolayı da buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha küçüktür. Bu özelliği de suyun üstten donmasına sebep oluyor. Eğer su üstten donmasaydı sizce denizin altında balıklar yaşayabilir miydi çocuklar? Mümkün değil, yaşayamazlardı. Hatta bunları bazı belgesellerde bile izlemeniz mümkün. Özellikle Alaska'da, Sibirya'da çekilen belgesellerde büyük bir testere yardımıyla buz tabakasını keserler, oltayı indirirler ve oradan balığı alırlar. Başka türlü denizlerde hayatın olması mümkün olamazdı. Bir başka günlük hayatta kullanım itici gazlar. Hepiniz evlerinizde deodorant kullanıyorsunuz. Böcek spreyleri kullanıyorsunuz, sinek ilaçları kullanıyorsunuz. Öyle değil mi çocuklar? İşte onların içerisinde ne vardır? İtici gazlar vardır. Peki bu itici gazlar hangi özelliklere sahiptir? Diyor ki bakın, deodorantların metal ambalajlarına doldurulan itici gazlar sıvısıyla dengede olan propan, enbütan, izobütan, karbondioksit gibi renksiz, kokusuz gazlardır. Şimdi siz bir deodorantınızın bitip bitmediğini nereden anlarsınız çocuklar? Şöyle bir sallarsınız değil mi? Ha, içinde var daha dersiniz. Orada sıvı hale getirilmiş, basınçla sıvı hale getirilmiş gazlar işte çocuklar, bu tip gazlar. Deodorantın düğmesine bastığınızda bu gazların üzerindeki basınç azalır. Üzerindeki basıncı azalan deodorant bu gazlarla birlikte büyük bir hızla ortama ince tanecikler halinde, zerrecikler halinde püskürtülür. Yani bizim günlük hayatta kullandığımız deodorantlar, spreyler tamamıyla itici gazlarla doldurulmuş sistemler. Zaten burada da gazın hal değişimini görüyorsunuz. Ama burada hal değişimi sıcaklık etkisiyle değil çocuklar. Gazın sıkıştırılabilme özelliğinden yararlanılarak yapılmış. Dikkat edin. Bütün spreylerin, deodorantların üzerinde ne yazar? Ateşe atmayınız yazar. Sıcağa maruz bırakmayınız yazar. Çünkü bunu yaparsanız içerisinde o sıkıştırılmış olan gaz o sıcaklık etkisiyle genleşecek, o hacme sığamayacak ve sonunda patlayacak. Bu nedenden dolayı bu uyarıyı tüm bu tip malzemelerin üzerinde görebilirsiniz. Yine evlerimizde kullandığımız bir başka sıvılaştırılmış gaz, doğal gaz. Hepimizin hemen hemen evlerinde ısıtma sistemleri doğal gazla gerçekleştirilmiş. Peki doğal gaz nedir? Natural gaz diye bildiğimiz gaz. Petrol yataklarının üzerinde biriken, büyük kısmı metan olan, az miktarda etan ve su buharı da bulunduran bir gaz karışımıdır çocuklar. Şimdi doğal gaz boru hatları dediğimiz hatlar çocuklar her ülkenin en stratejik hatlarıdır. Neden? Çünkü doğal gaz boru hattının içerisinde yanıcılığı çok yüksek olan gazlar sıvılaştırılmış durumda bulunur. Şimdi sizin o gazı taşımanız ve güvenliğini sağlamanız çok önemli. Boru hatlarıyla teknik ve ekonomik olarak taşınması mümkün olmadığı için doğalgazı gemilerle veya tankerlerle taşırsınız. Bunun için de sıvılaştırılır ki taşınması kolay olsun. Doğalgazın sıvı hale geçmesi için sıvı azot ile düşük sıcaklıklarda soğutulması gerçekleştirilir. Peki LPG'ye bakalım. LPG hemen hemen bütün petrol istasyonlarında böyle bir bölüm görebilirsiniz. Evlerimizde, ocaklarımızda kullandığımız tüplerin de içerisinde çocuklar yine ne vardır? LPG vardır. LPG nedir? Endüstride petrolün damıtılmasıyla elde edilen bir gaz karışımının sıvı halidir. Bileşimi ülkeden ülkeye değişebilir. Şimdi evlerimizde kullandığımız LPG'ye baktığımızda %70 oranında bütan, %30 oranında propan gazlarından oluştuğunu görüyoruz. Ama taşıtlarda kullandığımız aynı değil çocuklar. %40'ı LPG'yi kullanıyor biliyorsunuz bizim ülkemizdeki araçlarda.
Normal şartlarda 250 litre hacim kaplayan gaz karışımı sıvı hale geldiğinde 1 litreye iniyor. O yüzden de taşınması, depolanması daha kolay hale geliyor. Burada da yine çocuklar 3-4 atmosfer basınç altında sıvılaştırılabiliyor. Şimdi sözle söylerken sanki 3-4 atmosfer basınç küçük bir basınç değeriymiş gibi geliyor ama çocuklar hayır, burada oldukça yüksek bir basınçtan bahsediyoruz aslında pratik uygulamada. LPG'de de çocuklar doğal gaz dediğimiz NG'de de aslında bunlar kokusuz gazlar. Ama tüm dünyada kullanılan belli bir standart var. Mesela evlerinizde doğal gaz varsa orada bir uyarı işareti vardır. Mesela der ki işte çürümüş sarımsak kokusu alıyorsanız doğal gazı kapatın. Neden? Doğal gaz kokusuz bir gaz. Tüm dünyada doğal gaz sızıntısını anlamak adına içine konulmuş bir kokudur. Aynı durum mesela tüp açık kalmışsa eve girdiğinizde anlamaz mısınız kokusundan? Anlarsınız. Tüpün de içerisinde, tüp gazın içerisinde de yine kaçağı anlamamızı sağlayan ekstra bir katkı maddesi konur çocuklar. Şimdi gelelim soğutucu akışkanlara. Soğutucu akışkanlar nerede var soğutucu akışkanlar? Buzdolaplarında var, derin dondurucularda var, klimalarda var. Mesela evinizde veya arabanızda klima bozulduğu zaman veya çalışmadığı zaman ilk servis geldiğinde veya siz arabanızı servise götürdüğünüzde önce der ki acaba gazı mı bitmiş? Çünkü bu gaz, soğutucu akışkan dediğimiz gazlar eğer bu sistemlerin içerisinde olmazsa çocuklar soğutamazlar. Peki bunlar nasıl soğutuyorlar? Şimdi şöyle size bir basit örnek vereyim çocuklar. Şöyle düşünün. Normalde ısı alışverişinin ne olduğunu biliyorsunuz. Buzdolabı soğuk bir ortam, dışarı ise daha ılık bir ortam. Siz dışarıdan buzdolabının içerisine koyduğunuz bir maddenin, bir yemeğin, bir şeyin soğumasını bekliyorsunuz. Peki bu soğuma nasıl oluyor? Normalde sıcak olandan soğuk olana ısı akmaz mı çocuklar? Yani buzdolabının içinin ısınması, koyduğunuz maddenin soğuması gerekir. Ama öyle olmuyor. Buzdolaplarının içi hep aynı sıcaklıkta oluyor. İşte bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Siz o dışarıdan sıcak maddeyi buzdolabına koyduğunuzda bu soğutucu akışkanlar, yani içinde bulunan soğutucu gazlar bir anda genleşiyorlar. Çok ani bir genleşmeye maruz kalıyorlar. Gaz bir anda genleşince tamamıyla kendi iç enerjisini kullanarak tekrardan ani bir büzüşme yaşıyor. Ve bunun neticesinde de soğuma meydana geliyor çocuklar.
Biz buna aslında ilerleyen yıllarda öğreneceksiniz. Joule-Thomson olayı diyoruz. Peki hangi maddeler bu maddeler? Burada tetrafluoretan, azot, freon, amonyak gibi maddeler kullanılıyor. Bu maddeler aygıt içerisinde, buzdolabının içerisinde kapalı devre dolaşan maddeler. Yani dışarıda sizin ürünlerinizle veya bizim buzdolabına koyduğumuz maddelerle en ufak bir temasları söz konusu değil çocuklar. Peki bu maddeler hangi özelliklere sahip olmalı? Bu maddeler bir, üzerine uygulanan basınç kalktığında kolaylıkla genleşecek, buhar fazına geçebilecek, bu yüzden de kaynama sıcaklığı düşük olmalı. Uygulanan ortamda sıkıştırıldığında kolaylıkla sıvılaşabilmesi için kritik sıcaklıkları yüksek olmalı. Burada bir parantez açalım çocuklar. Kritik sıcaklık dediğimiz sıcaklık değeri nedir? Kritik sıcaklık mesela şöyle basit bir örnek vereyim size. Biz günlük hayatımızda konuşurken su gazı diyor muyuz çocuklar? Demiyoruz. Ne diyoruz? Su buharı diyoruz. Ama oksijen buharı da demiyoruz. Ne diyoruz? Oksijen gazı diyoruz. Peki bu ikisi arasındaki fark neyden kaynaklanıyor? Bu ikisi arasındaki fark şundan kaynaklanıyor. Suyun oda koşullarındaki en kararlı fiziksel hali ne? Sıvı halde olması. Oksijenin ise oda koşullarındaki en kararlı fiziksel haline gaz halinde olması. Ben suyu buhar haline getirdiğimde en ufak bir sıcaklık değişimi onun tekrardan sıvı hale gelmesini sağlıyor. Yani her madde en kararlı olduğu halde olmak ister. Peki ben hiç mi sudan gaz elde edemeyeceğim? Ben sudan gaz elde edebilirim. Su gazı ifadesini kullanabilirim. Ama ne zaman kullanabilirim? İşte o kritik sıcaklığa kadar ısıtıp o sıcaklık eşiğini geçtikten sonra kullanabilirim. Bu yüzden de kritik sıcaklık dediğimiz sıcaklık değeri maddelerin tamamıyla gaz özelliği gösterdiği sıcaklık değeri. O yüzden de bakın diyor ki uygulanan ortamda sıkıştırıldığında kolaylıkla sıvılaşabilmesi için kritik sıcaklıkları yüksek olmalı. Yani hemen bir en ufak bir etki olduğunda sıvı haline geri dönmeli. Buhar sıvı geçişi kolay olmalı. Çevre dostu ve ekonomik olmalı. Yıllarca çocuklar buzdolaplarında kullanılan gazların özellikle ozon tabakasını deldiğini tespit ettiler. O yüzden de biz şu an çevre dostu soğutucu akışkanları kullanıyoruz. Oda koşullarında buhar halinde olmalı ve asla ve asla o soğutucu sistemi meydana getiren maddelerle herhangi bir kimyasal etkileşime girmemeli. İşte bakın çocuklar, buradaki şekilde de neyi görüyorsunuz?
Kapalı devre dolaşımı görüyorsunuz. Peki bir başka günlük hayattaki kullanımdan bahsedelim. Şimdi biliyorsunuz çocuklar, hava bir gaz karışımı. %78'i azot olan, %21'i oksijen olan, %1'i de diğer gazlardan oluşan bir gaz karışımı. Biz bu havadan oksijeni ve azotu elde edebiliyoruz. Özellikle sıvı azotu çocuklar. Çünkü sıvı azot ilaç, gıda gibi soğukta korunması gereken ürünlerin korunmasında soğutucu olarak kullanılıyor. Oksijene de ihtiyacımız var. Hastanelerde saf oksijene ihtiyacımız var. Çelik endüstrisinde saf oksijene ihtiyacımız var. O yüzden bunları elde etmemiz gerekiyor. Peki nasıl elde ediyoruz çocuklar? Şöyle elde ediyoruz. Havayı yüksek basınçla soğutuyoruz, sonra sıvılaştırıyoruz. Yani aslında yaptığımız işlem ne? Önce soğutmak, sıvılaştırmak, sonra kontrollü ısıtıp buharlaştırmak. Yani tamamıyla ne yapıyoruz biz? Tamamıyla hal değişimi gerçekleştiriyoruz. Bu işlemde kaynama noktası en düşük olan azot ilk olarak sistemden ayrılır. Sonra ise argon, en sonda oksijen elde edilir. O zaman çocuklar şöyle bir baktığınızda, benim size anlattığım örneklerden de yola çıktığımızda biz maddelerin hal değişimini aslında günlük hayatımızda çok fazla kullanıyoruz. Yani belki bazen farkında oluyoruz, belki farkında olmuyoruz. Ama hal değişimiyle ilgili bir günlük hayat kullanımı var mı? Evet, kesinlikle var. O zaman sizden özellikle elinizdeki soru bankalarından ve föylerinizden maddenin hallerinin özellikleri, katı sıvı gaz özellikleri, plazmanın özellikleri ve hal değişiminin günlük hayattaki etkileriyle ilgili bölümleri çözmenizi ve bana iletmenizi rica ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın lütfen.